Bugünkü dersimizde paragrafın konusunu ve konu tema ilişkisini işleyeceğiz. Peki konu nedir? Ona bakalım. Konu paragrafta ele alınıp işlenen olguya, bu bir. İkincisi paragrafta işlenen kavrama. Üçüncüsü paragrafta işlenen düşünceye ve duyguya denir arkadaşlar. Peki her paragrafın bir konusu var mı? Tabii ki her paragrafın bir konusu var. Öncelikle kaç çeşit paragraf vardı onu hatırlamaya çalışalım. Birincisi açıklama paragrafıydı. Burada kesinlikle konu vardır arkadaşlar. İkincisi tartışma paragrafıydı. Burada yüzde yüz konu vardır. Öyküleme paragrafı vardı hatırlarsanız. Burada da yüzde yüz konu vardır. Ve betimleme paragrafı vardı arkadaşlar. Burada yüzde yüz konu vardır. Yani mutlaka ister açıklama paragrafı olsun, ister tartışma olsun, ister öyküleme olsun, ister betimleme olsun. Her metinde mutlaka konu var. Peki konu nedir arkadaşlar? Yukarıda söyledim. Metinlerde işlenen mevzuya denir. İşlenen düşünceye denir. İşlenen kavrama denir. Peki biz konuyu bulmak için ne yaparız? Bu parçada ne anlatılıyor? Bu parçada anlatılan nedir? Bu parçada neyin sözü ediliyor sorularını metne sorarak arkadaşlar metnin konusunu bulabiliriz. Peki metnin konusunu bulurken neye dikkat etmem gerekiyor? Özellikle metinlerin konusunu belirlemeye çalışırken eğer açıklama paragrafı ise arkadaşlar giriş ve sonuç cümleleri çok işimize yarar. Eğer tartışma metni ise arkadaşlar yine giriş ve sonuç cümleleri çok işimize yarar. Öyküleyici metin ise arkadaşlar dikkat edin, son iki cümle çok önemlidir. Ya da öykünün tamamını okuduktan sonra bu öyküde anlatılan nedir sorusunu sorduktan sonra mutlaka konusunu bulursunuz. Betimleme metinlerinde de yine öykünün ya da metnin ya da betimlemenin tamamını arkadaşlar sindirilebilir. Peki konu ve tema arasında nasıl bir ilişki var? Ee, şunu e, irdeleyelim arkadaşlar. Bir kere konu somut bir şeydir. Ama tema soyut bir şeydir. Mesela sanatın kişiye kattığı değerler dersem arkadaşlar, sanatsal eğitimin, eğitimin toplumsallaşmaya katkısı dersem bunlar bir konuyu belirler çünkü arkadaşlar spesifiktir ve özelleştirilmiştir. Ama eğer sevgi konusunu işlersem, ölümü işlersem, ayrılığı işlersem arkadaşlar bunlar birer tema olur. Eğer bunu konuya dönüştürmek istersem şöyle olur arkadaşlar. Mesela Faysal'ın sevgisi dersem, işte Faysal'ın ölümü dersem, Faysal'ın ayrılığı dersem arkadaşlar burada bir kişiyle ilişkilendirdiğim için bu konuya döner. Tema arkadaşlar konunun soyut hali. Konu temanın somut hali arkadaşlar. Böyle aralarında bir ilişki var. Tekrar edeyim, bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Eğer ben herhangi bir kişi verirsem, mesela Türk toplumunda yalnızlık dersem arkadaşlar, Türk toplumunda yalnızlık dersem bu bir konu ama sadece yalnızlığı işlersem arkadaşlar bu bir tema. Demek ki tema soyut bir şeydir. Konu daraltılmış, özel, özelleştirilmiş arkadaşlar, temanın somutlaştırılmış halidir arkadaşlar. Şimdi Devam edelim. Yazarlar nasıl yazarlar ve bunu biz nasıl anlamaya çalışacağız arkadaşlar? Yazar konuyu mutlaka sınırlandırır. Yani geniş olarak arkadaşlar, mesela kalkıp diyelim ki ekonomi, efendime söyleyeyim ifadesini alıp ben bunu işleyeceğim diyemez. Ekonomiyi belli bir yönden işler arkadaşlar. Belli bir açıdan işlemeye çalışır. O yüzden metinleri okurken mutlaka bu bir çekirdek konu arkadaşlar ama konu çekirdeğinin hangi özelliğine, konu maddesinin hangi özelliğine gönderme yapılmış, hangi özelliğiyle ilgili konuşuluyor bunu belirlemeniz gerekiyor. Yani yazar herhangi bir konuyu çok genel bir şekilde ele alıp işleyemez. Bunu belli bir yönden işler, belli bir açıdan işler. Bu nedenle yazarlar, konuşurlar arkadaşlar, konuşmacılar konularını belli bir açıdan sınırlandırmaya çalışırlar ki çerçeve belli olsun. Yani belli bir çerçevenin içine sıkıştırmaya çalışırlar. Bir daha söyleyeyim. Genel olarak konuyu ekonomi olarak alabilirsiniz. Bu konunun çerçevesini, maddesini, özünü belirler. Ama bunu çok genel bir şekilde işlerseniz toparlayamazsınız. İşin içinden çıkamayabilirsiniz. Bu durumda arkadaşlar ekonomiyi belli bir açıdan bakın. Belli bir yönden işlemeye çalışır. Hangi yönden, hangi açıdan bunu işlemeye çalışıyor? Metinde bunu yakalamanız gerekiyor. Yani çekirdek konunun hangi özelliğine gönderme yapılıyor? Bunu mutlaka ayıklamanız lazım ki bu da giriş cümlesinde veya sonuç cümlesinde arkadaşlar mutlaka karşımıza çıkar. Yani siz giriş cümlesini, sonuç cümlesini ve ortadan bir cümle okuduğunuzda yaklaşık olarak bir metinin yüzde altmışına hakim olursunuz arkadaşlar. Konuya hangi yönden bakılmış, hangi yönü geliştirilmiş. Yani mesela ekonomi olmasın da diyelim ki elimde bir kalem var arkadaşlar. Ben başladım kalemle ilgili konuşmaya. Şimdi kalemin neyini konuşacağım? Hangi özelliğini konuşacağım? Bunu belirlemem gerekiyor. Bu ne demek arkadaşlar? Konuyu daraltmak, konunun çerçevesini belirlemek, konuyu sınırlandırmak demektir. Yani bir yazıda bütün olarak kalemi işleyemezsin. O zaman kaleme belli bir yönden bakmanız gerekiyor. Yani bir ağaç gibi düşünün. Mesela şurada bir ağaç var arkadaşlar. Ben bu ağaca bir bütün olarak bakıyorum. Ağaç imgesini, ağaç kavramını bir bütün olarak işleyemem. Ağacın bir yönüne odaklanmam gerekiyor. Mesela dalları ile ilgili bir yazı yazabilirim. Ya da arkadaşlar rengiyle ilgili ya da ağacın türüyle ilgili bir yazı yazabilirim. Bu nedenle siz metinlere bakarken mutlaka şuna dikkat etmeye çalışın. Konunun hangi yönünü ele almış, işlemiş, hangi yönünü geliştirmiş bunu belirlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu videoyu biraz uzun tutmaya çalışacağım. Metnin mantığını, metnin örgüsünü arkadaşlar, metnin nirengi noktalarını söylemek açısından biraz daha uzun olacak. iki dakikalık, üç dakikalık değil, biraz daha uzatacağım arkadaşlar. Peki konu sınavlarda karşımıza nasıl geliyor arkadaşlar? Nasıl soruyorlar? Buna bakalım bir de. Sınavlarda bu parçanın konusu nedir? Efendime söyleyeyim. Bu parçada neyin sözü ediliyor? Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Tarzındaki sorularda arkadaşlar mutlaka konu işleniyor ve mutlaka konuyu soruyorlar. Şimdi bir soru var aşağıda. Bunu e, bir bakalım ne sormuşlar arkadaşlar. Demiş ki bu aşağıdakilerden hangisi bu metinin anahtar sözcüklerinden birisi değildir? Yani konuyu ele veren sözcüklerden bir tanesi değildir. En çok tekrar edilen kavram En çok tekrar edilen sözcükler arkadaşlar metnin anahtar kelimeleridir. Yani konuyla ilişkili olan. Şimdi bakalım birinci cümlede arkadaşlar kültürün yüzlerce tanımı vardır. Bir kere burada anahtar kelimelerden bir tanesi kültür, çünkü konu çekirdeği ile ilgili. Bundan daha doğal bir şey de olamaz. Çünkü kültür bak iki kere oldu. Farklı olma halidir. Farklılığın bakın mesela farklılık da ortaya çıktı. Farklılık iki kere ortaya çıktı. İnsanların farklı coğrafyalarda, farklı iklimlerde, demek ki kültür ve farklılık yüzde yüz var arkadaşlar. Bakın bunu eliyorum. Devam ediyorum. İnsan mı, iklim mi? Şimdi bu kültür ve farklılık ilişkisi iklimle mi ilişkili yoksa insanla mı ilişkili? Doğal olarak kültür ve farklılık ilişkisi insanla ilişkili olacak. Bu durumda arkadaşlar doğal olarak insanı da seçiyorum. O halde bizim arkadaşlar doğru cevabımız ne oldu? D oldu. Bir soruya daha bakalım arkadaşlar. Demiş ki aşağıdaki, yani yukarıdaki metinde aşağıdaki sözcüklerden hangisi anahtar değildir demiş. Konuyu ele veren, konuyla ilişkili, konunun özünü veren sözcükler arkadaşlar metnin anahtar sözcüğüdür ya da en çok tekrar edilen ilkesi var burada. Şimdi bakalım hareket edebilmemiz için beynimiz, sinir hücrelerimiz, kaslarımız, bir kere kas var arkadaşlar. Efendime söyleyeyim hareket var. Efendime söyleyeyim devam edelim arkadaşlar. Kemiklerimiz hep birlikte çalışıyor. Yani meselenin özüyle ilgili, konunun özüyle ilgili sözcükler kas, hareket ve kemikler. Peki zamana ilişkin bir gönderme, bir vurgulama var mı arkadaşlar? Tabii ki yok. Bizim sorumuzun doğru cevabı tabii ki A olacaktı. Bir soru daha çözelim arkadaşlar. Demiş ki bu parçada neden söz ediliyor? Yani neyden söz ediliyor? Bakalım şimdi. Bir kere birinci cümleden hemen ele almaya çalışalım. Gökkuşağı su damlalarına çarpan güneş ışınlarının yansımasıyla oluşur. İlk cümleyi şöyle çizdiğimde arkadaşlar ilk cümlenin anahtar kelimesi nedir? Yani konu maddesi nedir? Gökkuşağı. Peki gökkuşağının neyini işliyor? Neyini anlatmaya çalışıyor? İlk cümleden şunu anlıyorum. Nasıl oluştuğuna ilişkin bir bilgi veriyor. Peki son cümleler bunu destekliyor mu arkadaşlar? Son iki cümleye bakıyorum. Onlardan gözümüze gelen rengarenk ışıklar da su damlalarının olduğu yerde bir gökkuşağı görmemize neden olur. Bu da burayla ilişkili, yani gökkuşağının nasıl oluştuğu, nasıl meydana geldiği. Ortadaki cümlelere bakıyorum. Sonra bu rengarenk ışınlar da su damlalarının arkasından yansır. Yani meselenin özünde burada konu çekirdeği gökkuşağı. Peki gökkuşağının neyini işliyor, neyini anlatmaya çalışıyor derseniz değerli arkadaşlar, nasıl oluştuğunu anlatıyor. O halde sorumuzun doğru cevabı tabii ki ne oldu? C oldu. Diyeceksiniz ki bu sorular kolay. Tamam kolay ama önemli olan antrenman yaptırmak. Biraz zor soru da çözeceğiz, merak etmeyin. Şimdi başka bir soru arkadaşlar. Bu soruda ne istemiş? Bu metnin konusu nedir? Şimdi ilk cümlemi okuyorum ve anahtar kelimeyi, daha doğrusu konu çekirdeğini bulmaya çalışıyorum.
Dünya her geçen gün daha fazla ısınıyor. Şimdi bizim konu çekirdeğimiz, konunun ana maddesi neymiş? Dünyaymış. Peki burada dünyanın neyini konuşuyor arkadaşlar? Isındığını anlatıyor. Şimdi bakın aşağıda örneğin diye bir ifade var. Şunu unutmayın ki eğer bir metinde örnek varsa örnekten önceki ifade çok önemli. Örnekten önceki ifade konunun özünü, ana düşüncenin özünü veriyor. Şimdi burayı okuyalım. Çalıştırdığımız her elektronik alet, ulaşım ve ısınma için kullandığımız her yakıt küresel ısınmayı arttırıyor. Demek ki burada mevzu dünyanın ısınması, yani kürenin ısınması. O halde bizim doğru cevabımız ne oldu arkadaşlar? B oldu. Bu sorular kolay ama meselenin özünü iyi anlatması yönünden güzel sorular. Bakın mesela geldik iki bin on sekiz sorusuna, çıkmış bir Ö S Y M sorusu. Arkadaşlar ne istemiş? Bu parçada Ahmet Telli ile ilgili hangisine değinilmiştir? Şimdi burada konu çekirdeğini zaten soru kökünde vermiş. Yani konumuzun çekirdeği Ahmet Telli. Peki ben ne yapacağım şimdi? Ahmet Telli'nin hangi özelliğine gönderme yapılmış? Yani Ahmet Telli geniş bir şekilde ele almış olamaz. Bir yönüne işaret edilmiş olması gerekiyor. Bunun için ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın mesela şurada Ahmet Telli geçiyor, görüyor musunuz? Ahmet Telli kalbiyle yazar, kalbe yazar, yazdıkları kalbe ulaşır. Yani demek ki Ahmet Telli ve duygu dünyasına ilişkin bir şey söylüyor. Yani kalple ilgili e, özelliğine gönderme yapıyor. Duygusal bir adam oluşuna gönderme yapıyor. Ve ilk cümleye de bakın. Kalbim unut bu şiiri diye yazarken bile kalbim unutma bu şiiri diyen bir ses duyulur sözcüklerin arasından. Demek ki Ahmet Telli ve kalp ilişkisi var. Peki son cümlelerde buna gönderme var mı? Ahmet Telli kalbiyle yazar. Tekrar etti bakın, görüyor musunuz? Kalbe yazar ve yazdıkları kalbe ulaşır. Gönül adamı. Demek ki burada söz konusu edilen Ahmet Telli genel anlamıyla konuşmamış, bir özelliğine gönderme yapmış. Hangi özelliğine gönderme yapılmıştır arkadaşlar? Duygu dünyasına. O halde cevap ne oldu? A seçeneği. Bir başka soru daha çözelim değerli arkadaşlar. Bakalım bu soru ne ile ilgili? Bakın bu da iki bin yirmi bir sorusu. Bu parçaya göre Neil Postman'ın televizyona yönelik eleştirisi. Bakın zaten konu Neil Postman'mış ve Neil Postman bu metinde televizyona yönelik bir eleştiri yapmış. Yani aslında soru kökünde meseleyi anladım. Şimdi diyor ki Neil Postman televizyona yönelik eleştirisi hangi açıdan ele alınmıştır? Bakalım. Şimdi diyor ki Neil Postman televizyon Öldüren Eğlence adlı kitabında, yani adamın şöyle bir kitabı varmış. Öldüren Eğlence, Televizyon Öldüren Eğlence adlı kitabında televizyonun eğlenceyi amaç edinmesini eleştirir. Yani eğlenceyi amaç edinmesini eleştiriyor. Demek ki televizyon sadece eğlendirmeye çalışıyormuş ve bu adamı rahatsız etmiş. Bu eleştirisini temellendirmek, bakın televizyona yönelik bir eleştirisi var ve eleştirinin ana noktası nedir? Televizyon eğlendiriyor, düşündürmüyor demek istiyor aslında.
Postman'a göre televizyon sürekli eğlenen bir toplum yaratıyor. Ve toplumun içerisinde sorun olabilecek her şeyi arkadaşlar görmezden gelmemize neden oluyor. Yani ben şunu anladım. Postman televizyonu eleştiriyor ve neden eleştiriyor? Çünkü televizyon sürekli eğlenen, mesela şöyle düşünün. Acun Ilıcalı'nın televizyonunu T V sekizini düşünün arkadaşlar. Sürekli eğlenen, sürekli coşan, işte yarışma programları düzenlenen ve oradan işte mutlu olmaya çalışan, günlük sorunları görmemeye çalışan, benzin işte fiyatları ne çıkmış mı inmiş mi bunu düşünmeyen bir nesil yaratmaya çalışıyor. Bu Neil Postman'ı rahatsız etmiş. Peki buna gönderme yapan seçenek hangisi? Toplumsal değerlerin reddedilmesine yönelik içerikler üretmesi. Burada dikkat ederseniz toplumsal değere yönelik bir şey yok. Sürekli eğlenen bir toplum inşa ettiği için televizyona yönelik bir eleştiri yapıyor. Bununla ilgili bir saptama yok. Bireylerin kendisi ve dış dünya arasında ayrım, burada kendisi ve dış dünya arasında bir ayrımla ilgili bir şey yok. Eğlenen bir toplumdan bahsediyor ve bu Neil Postman'ı rahatsız etmiş dikkat ederseniz. Bu da değil. İçerikte ele alınan konuları bireyleri eğlendirme amacı güderek sunması. Bakın eğlendirerek. Dikkat ederseniz direkt ana noktaya temas eden bir seçenek çıktı. D seçeneği toplumda huzuru sağlamak için bireyleri eğlendirmeyi amaç edinmesi. Yukarıda televizyonun işte mutsuz, gergin, saldırgan bir toplum var. Televizyon da bunları işte huzuru sağlamak için eğlendirmeye çalışıyor diye bir saptama yok. Bu adamın rahatsız olduğu nokta şu. Televizyon içimizi boşaltıyor. Bizi basitleştiriyor. Neden? Çünkü sürekli eğlenmemize neden oluyor. Eğlenen bir toplum, gerçekleri görmeyen bir toplum inşa ettiği için bu Postman'ı rahatsız etmiş. Bu nedenle D de olamaz arkadaşlar. Toplumu yansıtmayan içeriklerin bireyi kendine yabancılaştırması, yukarıda eğlenen bir toplum ifadesine gönderme yapan bir seçenek aramam gerekiyor. O da tabii nerede? C'de, yani burada da öyle bir şey yok. O halde arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı ne, ne oldu? C. Şimdi arkadaşlar bu videomuzda, bu dersimizde ne yaptık? Biz konuyu işledik. Yani bir metnin konusu. İkincisi konunun tema ile ilişkisini işledik. Üçüncüsü konuyu bulurken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Konunun sınırlandırması nedir? Metni okurken neye bakmamız gerekiyor? Hangi çözüm tekniğini, hangi stili işte izlememiz gerekiyor? Bunu konuştuk. Bir sonraki dersimizde ana düşünceyi konuşacağız. Tabii burada tam bir ders arkadaşlar e, şeklinde olmuyor. Çünkü çok uzun tutmam gerekiyor. Fakat bu bir YouTube arkadaşlar videosu ve insanlara karınca kararınca destek olmak açısından bir farkındalık oluşturmak için arkadaşlar çekilen videolar. Tabii ki bu normal bir ders gibi olamaz. Derste mesela konuyu işlerken yirmi soru, otuz soru üzerinden bunu işliyoruz. Siz de soruları çözerken bu size dediğim yöntemle, teknikle çok soru çözerseniz mutlaka gelişirsiniz. Önemli olan az ama daimi olan arkadaşlar. Yani diyelim ki ayda yüz soru çözdün, ertesi ay hiç çözmedin. O zaman bunun bir anlamı yok. Yani günde beş tane paragraf çöz, günde ya da on tane paragraf çöz ama daimi olsun. Evet, sözü çok uzattım. Hakkınızı helal edin. Allah size güç, kuvvet ve başarma imkanı versin. Derde, dara düşürmesin arkadaşlar. Hoşça kalın.